Selam gençler, bugün yine sizlerle Live for Speed oynuyoruz. Artık şöyle bir seriye başlıyorum. Kısa kısa böyle mod tanıtımlar olacak. 3-5 dakikalık videolar halinde. Şöyle bir hızlı hızlı. Ay. Hatta şöyle biraz daha uzaklaşayım. Bir tık, iki tık, üç tık. Evet. Mouse'u tam kullanamıyorum henüz. Olsun. Evet, aracımız bu. Hatta şöyle yapacağım abi. Evet ya, en güzeli. Güzel bir açı değil mi? Hemen ufaktan yürüyelim artık. Çok uzak mı oldu? Tamam. Bir hız testiyle başlayalım bakalım. Hem aracı da görmüş oluruz ufak ufak. Küçük ufak sevimli bir aracımız var şu an. Oval pistte bir tur atıp. Aa, 5 yok. Yazık lan. 106'da 5 olmaz mı be? Top speed'de 160 he. Katrana göre tabi. O kadar da basarsa iyi. Eyvah eyvah. Neyse, aracı gösterebilmek için şöyle bir el freni mi çekeyim? Wow, 360'ımsı bir şeyler yaptım lan. Burada 900 derecede oynuyorum direksiyonu. Az önceki spinde fark etmişsinizdir. Abi 900 derecede oyna diyen çok insan olmuştu. Onlar için de böyle bir şey yapmış olalım. Ha, 5'ten yoktu değil mi? Pardon. Bir 900 daha deneyeyim lan. 369'a gitti kafa bak. Budur ya. Güzel hareketler. Neyse gençler, bu araç bu kadar. Fazla uzatacak bir şey yok zaten. Böyle kısa kısa tanıtımlar devam edecek. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.